Welcome to Warface, soldier.
Herkese merhaba. Bu videomuzda T27 adlı saldırı tüfeğini inceliyorum. T27 oyunda bulunan en kaliteli saldırı tüfeklerinden birisidir. Dükkanda bulunan T27 şans kutusundan kalıcı olarak elde edilmekte. Hemen statülerine baktığımızda 80 hasar görüyoruz. Bir piyade silahı için 80 hasar gayet iyi bir oran. Zaten piyade silahlar arasında genellikle oyuncuların tercih etmiş olduğu silahlar 80 civarı hasara sahiptir. Örneğin FY103, CCR, Exarash ve T27 hasarı 80 civarında bu silahların. Menzil 16 bir piyade silahı için gayet iyi. Atış hızı 640, 80 hasarı bulunan bir silah için 640 atış hızı da gayet iyi bir oran. Nişanlı isabet 31, nişansız isabet 19. Bu oranlarda gayet makul. Şarjör kapasitesi ise 30. Zaten saldırı tüfeklerinde genellikle 30 mermi bulundurmakta idealdir diyebiliriz. Birkaç istisna dışında. Evet, genel olarak T27 oyundaki en başarılı saldırı tüfeklerinden birisi. Hem PvP'de hem PvE'de gönül rahatlığı ile kullanılabilir. PvP performansından bahsetmek gerekirse hem yakın mesafede hem uzak mesafede son derece etkili. PvE'de ise hani bir makinalı tüfek performansı sağlamasa da saldırı tüfekleri arasında yine en yüksek performansı veren silahlardan birisidir. T27'nin en çok karşılaştırıldığı silah ise sanırım CCR. Özellik olarak birbirlerine çok yakınlar. Aralarındaki en büyük fark T27'nin hasarı yüksekken CCR'ın atış hızının yüksek olması. Bu da pek büyük bir fark yaratmayacaktır. Bu konuda ikisi de özelliklerini dengeliyorlar diyebilirim. Siz hangi özelliğini beğeniyorsanız o silahı satın alabilirsiniz. Tabi şu anda CCR dükkanda bulunmuyor. CCR elde edebilmek için tek şansınız baskını bitirip oyun sonu ödüllerinden CCR'ın çıkmasını beklemek olacaktır. İlerleyen zamanlarda tabii ki CCR de eklenebilir oyuna. Şans kutusunda o da aynı şekilde T27 gibi. Aralarında dediğim gibi çok büyük bir fark yok. Silahın tepmesinden bahsetmedik. T27 tepme olarak diğer piyade silahlarıyla karşılaştırdığımızda rakipleriyle daha uygun bir tepmesi var diyebilirim.
Örneğin bir FG-103 ya da Exarach gibi tepmez. Rahat bir şekilde kontrol edilebilir. Hatta ve hatta alıştıktan sonra MCA dürbünle de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama yine de tepmesi fazla geldiyse susturucu takıp bu oranı biraz daha azaltabilirsiniz. Tabi bu çok büyük bir fark yaratmayacaktır ama yine de faydası olur. Eklenti tavsiyesinde ise yakın mesafede optik kırmızı noktayı, uzak mesafede de dediğim gibi gelişmiş dürbün. Eğer ki alışmışsanız MCA dürbünü de takabilirsiniz. Evet, özet geçmek gerekirse T27 oyundaki en başarılı saldırı tüfeklerinden birisidir. Piyade sınıfına aittir ve almayı düşünüyorsanız kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Unutmadan şunu da söyleyeyim. T27 bildiğiniz gibi şans kutusunda bulunan bir silah ve şans kutuları isminden de anlaşılacağı gibi tamamen şansınıza bakıyor. Eğer ki benim gibi şanssızsanız çok büyük krediler harcayıp, Warface dolarları harcayıp silahı düşürememe ihtimaliniz de bulunmakta. Sizlere tavsiyem şans kutusu kırarken hazırlıklı olmanız her şeye, yoksa büyük hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. Evet, sanırım söylenebilecek başka bir şey yok. Umarım yararlı bir inceleme olmuştur. T27 ile ilgili başka bir sorunuz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Başka bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görev başarılı. Kafalarını bile kaldıramadılar.